Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videomdan hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte haftalar sonra video atıyorum. Arkadaşlar atamamamın bir sürü, yani bence siz de biliyorsunuzdur. Yazılılar. Allah'a şükür biz bir şeyler yaptık. Umarım sizin de yazılarınız iyi geçmiştir. Biz bu konularda fazla tartışmadan yazın büyük ihtimal günde bir video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Siz like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Şimdi arkadaşlar bugün benim ev param falan birikmiş. Biraz da evime bakayım dedim. Şimdi eve girdik. Güzel evim. Evim evim güzel evim derler yani. Evet, kahya. Kahyamız var. Kahya. Kari. Sizin için kariyi ayarladık. Burada böyle eskort meskort. Şaka lan şaka. 20 mi lan bu? Oha. Ben enayi miyim mal? Evet, biz böyle bir evcik yaptık. Ev. Böyle böyle. Agalarım of. Çok havalı lan. Agam. Agalarım biz bu evin yani hemen hemen maalesef her yerini. Bu ne lan? Bu ne? Yüzey farkı. Ben agalarım bunu ilk kez görüyorum. Evet şey. Şöyle şunu kaldır. Şunu, şunu, şunu. Şimdi arkadaşlar 5 saat burada uğraşırız. Bence bu tavanı kaplar arkadaşlar 13 yer. Burada iyiyiz ha. Aa! Neyse. Evet, böyle kral mral aslan maslan saslan var. Burada böyle. İki yer köşemiz işte arkadaşlar. Evet. Şimdi şurayı. Abi bu bende ne arıyor Allah için, al şunu ya. Vallahi ya. Abi. Abicim gel gidelim bak buradan. Neyse. Şöyle atlar mıyız? Of. Ne yapıyorum be ben? Agalarım. Abo gidiyordu ha. Lan ne oldu? Lan bir şey. Şunu lan. Ne oldu? E? Abi delirdik bana. Hayır. Lan daha düz yüzeyim var. Abi bu ne ya?
Evet, selamünaleyküm. Evet, şimdi aldık şunu. İlk önce buraya, buraya, bura, bura, bura. Burada kapılar bu. Bura, bura, bura. Çıkar mıyız buradan? Evet. Bura, bura. Şimdi burada kanka başka nereye konulabilir? Neyse burayı boş vererek. Evet, böyle tavanımızı kapladık. Tut şunu şunu döşeyelim abi. <laughs> Of bak sizin için özel löküs duvar, löküs. Abi Allah için. Git git. Lan 41 oldu. Çık hayatımdan. Anne. Durun. Abi. Allah'ım. Tamam oldu oldu. Oldu bu kadar yani. Kanka güzelmiş lan kapımız. Çekilin lan. Şimdi hemen şöyle bir havalı bir. Bu arada arkadaşlar ilk kez evi sizden yapıyorum yani. Öyle asla detaylı yapayım falan yok bende. Ben ev muhabbetini arkadaşlar yani para yatırmazsanız çok bir işe yaramıyor ya. Gerçekten. Yok ya, şuna duvar gelir. Agam şuraya şöyle bir şey yaptık mı? Agam. Tuvalet mi şaka mı? Yani şaka maka güzel bir tuvaletimiz var. Evet. Şöyle değişik bir ev yaptık kendimize. Uy. Uy. Oy. Neyse. Oha lan pencere varmış. Çık lan. Çık hayatımdan be. Çık. Evet, çok havalı bir pencerem oldu. Artık bütün kızlar evime gelir parti yapar. Aynen. O sırada kızlar. Aynen. Olur. Evet, şimdi bana bir efkar düştü. Ağlayacağım şimdi. Oğlum nereye? Eksik kaldı. Lan oğlum sizin sırf şeyiniz mi böyle? Puh. Neyse. Sıkıntı yok. Şimdi bir tane de kapı mı koyak? Kanka. Lan ben ne yaptım? Aa!
Evet, şuraya fazladan bir şey koyalım. Tamam, bunu koyalım. Fazla veriyor. Fazla vermese koymam arkadaşlar. Neyse, şimdi mobilyalarımıza gelelim. Lamba, yatak. Of, bu ortam güzel ya. Arkadaşlar ben burayı böyle deli bir yer yaptım. Öyle yatacaksın. Ah. Evet, değişik. Değişik oldu ama oldu bence. Koltuk, şurada bir muhabbet edersin Muhammed. Muhammed'le muhabbet yapıyorsa. Abi benim komiklik şaka mı? Anlık izleyiciler. Aynen. Neyse. Çok boş yapmayalım. Tut şunun ucunu düşelim abi. Ulan neredesin? Oğlum mutfakta bunun. Evet, artık dışarıda da bir mutfağımız olsun istedim. Kötü olur. Evet, şurada bir erkek kasmas yapacak varsa gelsin yani. Evet, bize böyle. Lan dön. Evet, heykel. Evet, şöyle. Evet. Harika lan. Oha lan, kendi mobilyalarımız da kırıklı. 30'ladık burayı. Kaydet bakayım. Tamamdır. Yine de kaydet ve geç yapalım. Evet. Şu anda bence inşa modundan başka bir şekilde. Değil mi? Evet, inşaat modunda böyle gözüküyor. Tamam, ev işimizi bitirdik. Artık Allah'a şükürler olsun. Ana iş. Neyse. Tamam, bizim işimizi bitirdik. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Agalarım, hiç maç falan atmak istemiyorum. Bu arada gerçekten canım sıkkın. Ama sizin hatırınıza bir atarım. Bir lig atalım ya. Bu kim lan? Evet, gelsin bakalım.
Selamünaleyküm Kobra. Nasılsın kardeşim, iyi misin? Kardeşim sende popülerlik var mı ya? Ben popülerlik savaşına girmişim de. Yani Türk arkadaşlarımdan destek bekliyorum da. Karşımdaki Suriyeli ya, onu yenmek isteyeyim.
Alırım. Durun. Suriyeli ha.
Bak kardeşim bak. Yani sıkıntı yoksa yani verebilirsen. Sağ ol sağ ol.
Dur.
Öbürlerinden de atabilirsen çok memnun olurum. Sağ ol. Motor yok mu ya kardeşim? Motor elmas.
Dur bir arkadaşlar. Dur bekle yazayım.
Kardeşim sende mic bozuk mu? Şu ses açma butonu bozuk mu? Yoksa sen kız mısın?
Durun bir.
He.
Abi. <laughs> Agalarım. Ay delirsin. Durun şu malı çağırayım abi. Abi şimdi mi çıkarsın ya? Dur çağırayım şu hıyarı. Gel gel.
Cevdet. Mutluyum lan. Kimle oynayacaktın? Kimle beraber takımdaydın?
Anne. Bu. Arkadaşlar. Arkadaşlar adam devri. O ne lan? <laughs> Neyse. Arkadaşlar bir like atın. Like'ları unuttum. Şu abimize popülerlik falan atmaktan. <laughs> Abi bunlar bence. Neyse şu modu atlayalım abi. Burada bunu yapınca hareket ediyormuş bu robot galiba arkadaşlar. Evet <laughs> arkadaşlar bu bizim sınıftan bir eşek ya, Victor'cu. Bir de Victor'cu. Lan ne oluyor ha? Geldik. Abi. <laughs> Dur. Burada ben o videonun sonunda giderim. Bu adamdan bir helallik melallik isterim abi. Ay. Yani bizim Suriyelilerde yerimiz yok arkadaşlar. Yani ben de öyle Suriyelileri seven biri değilim maalesef. Allah için seven varsa gelsin diyorum ama. Yani kim sever ki Suriyelileri Allah için? Ben şahsi olarak sevmiyorum Suriyelileri. Hatta nefret ediyorum yani. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın hemen. Abi. Şuraya atlayalım. Tabii atlayabilirsek aman abi. Kaç burada? Abi silah. Abo! Vur şunu. Vur şunu. Bitirme beni ya abi. Aga. Ben bu sezon hiç kasmıyorum arkadaşlar. Bu yüzden gidiyorum buraya. Vallahi arkadaşlar çok da umurumda değil bu sezon. Yani aslında arkadaşlar bu arada ben as olsam kaykayımızı alacağım. Ya kasarım arkadaşlar. Zaten yaz tatiline geldik. Hemen kasarız diyecektim. Çünkü şuraya atlayak.
Abi ben bu moda doğru düzgün atlayamadım gitti arkadaşlar ya. Nasıl atlamalıyım? Neyle atlamalıyım bir? Bana abi yorumlarda bir şeyler belirtin ya. Bu arada 50 abone arkadaşlar hızla gidiyoruz. Yani siz de bir like'ınızı esirgemezsiniz bence. Yani bir like ya, çok bir şey istemiyorum. Anka M7. Bu iş bitti. Arkadaşlar ben M7'yi seviyorum ya. Güzel silah. Bir de midilli var arkadaşlar. Çok istiyorum yani. Midilli gibi böyle silahlar bayağı iyi. Aha. Şöyle. Gelecek mi bu mal? Oğlum nasıl? Tam o kadar iyi. Oğlum o maymun gelecek mi? Abi. Uğraşacağım. Var ya ölürsem. Barbara abinin ulti açtığı gibi olur yani. Oğlum. Dur. Lan. Götüm ne amına koyayım. Aferin lan. Bak bak bak. Siz de like atın abi. Allah için 50 aboneye son. Aha. 50 aboneye son kalmış şurada az bir taban. Ayıp ediyorsunuz yani. Bakın.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kim vurdu lan o kili? Abi ben sinirlendim. O kili kim aldı? Lan. Para döndük. Abo. Vallahi yanımızdaki alırdık da. Buradayız. Aha. Abo. Güzel. Ya. Abi bizimki de böyle arkadaşlar ya. Lan oğlum. Neyse. Allah'tan vurdu yoksa giderdik. <laughs> Evet Victor. Arkadaşlar bir Victor. İşte geliyor. Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Of, Victor gibi. Victor. Yat. Bot ya seni. Dur. Oğlum ata ata da kit at git. Yarası ya. Şükür.
Agalarım. Oho. Abi. Arkadaşlar. Abi ya. Of. Ha, delireceğim. Azıcık canım vardı. Alana düşsene lan. Yok, yaşadım. Aa, delireceğim. Delireceğim. Neyse. Güzel güzel. Abi alan Victor o kadar çok oynuyor ki Victor'un hareketini almış. Kazanma hareketini, MVP hareketini. Harbi işsiz arkadaşlar. Tamam line. Dur bir. Ben bunlar. Arkadaşlar dur. Abi ya neyse. Arkadaşlar videomu like atıp olmayı unutmayın. Bay bay.